Göztepe Rotaract Kulübü, hayatta parçası olmaktan en çok gurur duyduğum oluşum.
Rotaract demek, bireyler arasında iyiliğin ve dostluğun geliştirilmesi demektir.
Benim için Göztepe Rotaract, aile ve güven demektir.
Benim için Göztepe hem kendimi geliştirdiğim hem de başkalarının hayatına dokunduğum güzel bir yolculuk.
Göztepe Rotaract benim için topluma hizmet etmektir.
Göztepe Rotaract demek, sorumluluk bilincini geliştirmek demektir.
Göztepe Rotaract'ta hayatı farklı bir yerden deneyimlerken aynı zamanda topluma daha yararlı bir birey olmayı öğrendim.
Göztepe Rotaract benim için uluslararası topluma hizmet etmek ve farklı kültürlere ulaşmaktır.
Benim için Göztepe Rotaract buradaki samimi bağ ile birlikte güzel fikirler oluşturup dünyaya güzel projeler sunmaktır.
8 yıl gururla üyeliğini yaptığım Göztepe Rotaract Kulübü'nün yeni yaşını kutlarım. Dilerim bu yeni yılda tüm kulüp üyeleri, misafirlere ve yönetim kurulu olarak topluma daha güzel hizmetler, daha güzel projeler yaparaktan tarihimizi geleceğe taşır ve daha da şereflendirirsiniz. Teşekkür ederim.